Kanalımdan bugün de hepinize merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir tatlı tarifiyle geldim. Pasta tarifi mi desem bilemiyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok da güzel, hem de bereketli, kolay yapımıyla harika bir borcam pastası arkadaşlar. Çikolatalı sade borcam pastası diyelim. Nasıl yapmışım sizleri bekletmeden hemen tarife başlıyorum. Tepsim büyük olduğu için dört yumurta kullanarak başlayacağım. Şöyle bayağı e, normal su bardağıyla bir buçuk su bardağı kadar toz şeker ekliyorum. iki yüz elli mililitrelik büyük bardak kullanırsanız bir bardak kullanmanız yeterli olur. Her zamanki kek mantığıyla yumurta ve şekeri krema kıvamına gelip rengi açılıp bayağı köpürene kadar çırpıyorum. Bakın bu şekilde olması gerekiyor. Bu yüzden mikser kullanmanız gerekiyor. El çırpıcısıyla bu kıvamı yakalamanız çok zor arkadaşlar. Yarım su bardağı normal klasik su bardağıyla yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yine büyük bardakla iki yüz elli mililitrelik büyük bardakla bir bardak da süt ekliyorum. Şöyle hafifçe karıştırıyorum mikseri çalıştırmadan. Şimdi ununu eklemeye geçeceğim. üç buçuk klasik su bardağıyla üç buçuk su bardağı ölçüp kenara aldığım unu ekliyorum. Üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekleyeceğim. Ee, bu ölçüleri aklınız karışmasın arkadaşlar. Videonun altına açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da detaylıca bakabilirsiniz. Daha az yapmak isterseniz normal bütün ölçüleri normal su bardağı kullanarak yapabilirsiniz. Yumurtayı da üç yumurtaya düşürebilirsiniz arkadaşlar. Ee, eğer daha küçük bir tepsi, yuvarlak cam tepsilerden falan kullanacaksanız ölçüleri dediğim gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi mikserle unumuzla karışana kadar yavaş yavaş karıştırıyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel, e, sizler için hazırladığım çok güzel tarifler var. Bunları kaçırmak istemezseniz mutlaka abone olun. E, videomu da bana destek için sevdiklerinizle paylaşırsanız, beğenirseniz sevinirim. Bakın kekin bu kıvamı şöyle görünüyor. Çok akışkan değil, koyu bir kek de değil, tam bir kek kıvamında. Şöyle bir paket altmış gram kadar çikolatayı da küçük küçük doğradım, içerisine ekliyorum. İçerisinde böyle ufak ufak doku olarak görünecek, lezzetini de artıracak.
Yavaş yavaş karıştırıyorum. Biraz maliyetli gibi görünüyor bu tatlı. Ee, ama misafirlerinize yapmak isterseniz gerçekten değer lezzette çok güzel oluyor. Ee, deneyebilirsiniz. Şimdi büyük bir e, cam tepsi kullanıyorum. Gördüğünüz gibi tabanını yağlıyoruz. İster sıvı yağla ister katı yağla yağlayabilirsiniz. Kek harcını boşaltıyorum. Şöyle tabanında hiç kalmayacak şekilde spatula ile iyice sıyıracağım. Kekin orta kısmı çok kabarmasın diye şöyle kenar kısımlarına birazcık alıyorum. Tabii ben böyle yaptım ama benim fırınım e, cam tepsi içerisinde birazcık yana doğru eğildiği için bir tarafı fazla kabarmış olarak çıktı. Şimdi birazdan göreceksiniz. yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. Ee, bu esnada üzerine dökeceğimiz sosunu da yapalım. bir su bardağı klasik su bardağıyla süt, iki yüz mililitrelik. Şöyle bir çay bardağı da krema ekliyorum. Çiğ krema. Krema olmayabilir. Şart değil arkadaşlar. Sadece ben kremanın çok lezzetli olması için krema ekledim. Şöyle çay bardağının tabanında azıcık suyla çalkalayıp ekliyorum. Bir yemek kaşığı nişasta. Çok tepeleme dolu değil, silme dolu olsun. Bir yemek kaşığı kakao. Bir buçuk iki yemek kaşığı kadar da toz şeker ekliyorum. Bunları güzelce çırpıcıyla içerisinde topak kalmayacak şekilde çırpıyorum ve ocağımın altını açıyorum. Açmak için mücadele veriyorum diyelim. Sürekli karıştırarak asla dibine tutturmadan içerisinde topak parça kalmayacak şekilde başında bekleyerek yavaş yavaş kaynama e, noktasına gelene kadar karıştırarak bekliyoruz. Bakın kaynamaya başladı. Kaynamaya başlayınca da koyulaşıyor. İçerisine tekrar şöyle evde kalan e, çikolataları ekledim ben. Sizler yarım paket otuz gram kırk gram kadar ne kadar varsa ya da yarım çay bardağı kadar damla çikolata kullanabilirsiniz. Şart da değil. Ee, yoksa sadece kakao, nişasta ve şekerle normal bir çikolatalı sos da hazırlayabilirsiniz. Veya bir paket hazır çikolatalı sos alıp onu da pişirebilirsiniz kekin üzerine dökmek için arkadaşlar. Ben sadece e, lezzetini artırmak, e, daha e, güzel olsun diye bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi bir tarafı fazla kabarmış, bir tarafı normal kabarıklıkta. Çünkü tepsi yana doğru e, akmış fırının içerisinde. O yüzden bu şekilde. Hemen hiç bekletmeden sosu üzerine döküyorum.
Şöyle bir spatula ile üzerine yaydırıyorum. Dediğim gibi illa krema kullanmanız, çikolata kullanmanız gerekmiyor sos için. Bunlar sadece lezzetini artırıp biraz daha damak zevkine hitap etmek için normal bir paket çikolata sosu e, pişirip kekinizin üzerine dökebilirsiniz. Veya bir paket krema içerisinde biraz çikolata eritip ganaj halinde dökebilirsiniz. Daha da lezzetli olsun isterseniz. Tamamen kendi bütçenize, kendi e, damak zevkinize göre ayarlayabileceğiniz ufak tefek detaylar arkadaşlar. İlla bu tarifi verdim diye yani bunları e, alıp yapmanıza gerek yok. Bütçesi olanlar tabii ki yapsın. E, ama muadilini yapmak isteyenler de dediğim gibi yapabilirler. Bekletmiyorum. Aslında birazcık soğumasını beklesem iyi olacak. Ama vakit yok. Güneş batmak üzere. Bu yüzden hızlıca hareket edip hemen keki dilimliyorum. Kekini hiç soslamadan sade olarak da yiyebilirsiniz. İçerisindeki çikolata sayesinde çok güzel bir kek oluyor. Ee, öyle de tavsiye ederim arkadaşlar. Hemen dilimliyorum normal kare dilimler halinde. Üzerini de birazcık fıstıkla süsleyeceğiz. Misafirlere ikram etmek için tabii ki süslemek önemli. Bunlar ufak detaylar ama ikramlarınızı çok daha güzel gösteren minik dokunuşlar diyelim arkadaşlar. Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Kırılmış ceviz, fındık da koyabilirsiniz. Fıstık olması şart değil. Şöyle gözlerinizin önünde ilk dilimini alıyorum. Bazen soruyorlar ilk dilim nereye gitti diye. Onu diğer dilimi düzgün çıkarabilmek için öncesinden alıp şöyle kenara bırakıyorum. Tabii ki işimiz size en güzelini, en net olan dilimini göstermek. E, yaptığımız lezzetin ne kadar güzel ve düzgün göründüğünü sizlere burada göstermek. Buharı üzerinde bir pasta oldu. Yalnız dolaba koy, koyunca, soğuyunca çok daha güzel olacak. İçerisindeki minik minik çikolatalar da çok güzel bir desen veriyor. Bu pastayı mutlaka deneyin. Hem yapımı kolay, sizi yormayacak, çok fazla vaktinizi almayacak bir pasta. Hem de çok lezzetli. Dilediğiniz şekilde genişletebilirsiniz. E, malzeme listesini dediğim gibi daraltabilirsiniz kendinize göre. Bence mutlaka deneyip bu pastanın bir tadına bakmanız lazım.
Evet, şöyle çatallayarak da dokusunu gösterdiğime göre videonun sonuna gelmişim demektir. Ee, videom için desteklerinizi rica ediyorum. Ee, beni yalnız bırakmazsanız sevinirim. Yepyeni tariflerde inşallah görüşebilmek dileğiyle bugün de beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, varsa fikirleriniz yorumlarda bana yazarsınız. Ee, herkesin fikrini dikkate alıyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.